Selamlar arkadaşlar, yine çok çılgın bir o kadar da doğayla iç içe bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar aranızda burayı hatırlayan var mı? Bir bakar mısınız? Burası gerçekten bizim için çok özel bir yer. Çünkü 2 yıl önce Doğada Hayatta Kalma serimizi ilk başlattığımızda serimizin ilk videosunu burada çekmiştik. Ve Yasir abimle beraber gerçekten çok büyük çabalar sarf ederek bu barınağı kendimize yapmıştık. Hala sağlam bir şekilde duruyor. Üzerinden 2 yıl geçmiş olmasına rağmen, yağmurlar, çamurlar, fırtınalar görmüş olmasına rağmen hala ayakta bir şekilde, cidden sağlam bir şekilde duruyor. Hatırlıyor musun? Burada o gece ikimiz birlikte kalmıştık. Ön tarafına ateş yakmıştık.
Evet.
Burada ateşimiz vardı, burada tahtamız vardı. Yengeç mi pişirmedik, mantar mı pişirip yemedik. Burası gerçekten bizim için çok özel bir yer. Abi 2 yıl içerisinde dünyada neler oldu? Yani değil mi?
Onu hatırlatma.
<laughs> Onu konuşmayalım.
Galesiz galesiz duruyor. Ben zaten burayı gördüğümde beklemiyordum. Birisi yıkmıştır kesinlikle. Hani birisi gelip buna tekme vursa yıkar diye plan.
Ya bak bir şey göstermek istiyorum, bir gel. Buraya yakın zamanda insanlar gelmiş. Her zamanki gibi doğayı kirletmişiz. Bak sigara paketi var. Her ne kadar doğayı kirletmiş olsalar bile, gelip buraya zarar vermiş olsalar bile barınağımıza saygı duymuşlar ve onu yıkmamışlar. Yani biri gelse böyle son gücüyle bunu yıpratsa kırılır yani. O kadar sağlam bir şey değil. Ama değişen tek şey üzerine serdiğimiz sarmaşıkların kuruması olmuş. Bunda yeşil yeşil yapraklar vardı. Bizim için bu kadar değerli olan bu harika yerde çok daha güzel bir kamp videosu çekeceğiz. Ama bugünkü videomuzda barınağımızı yere değil aracımızın üzerine kuracağız. Tüm detaylarını anlatacağım. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda barınağımızı buraya kurmuştuk. Hayvanlardan, tehlikelerden arınmak için ne yapmıştık abi? Kamp yerimizin önüne, barınağımızın önüne ateş yakmıştık değil mi? Arkamızı ağaca vermiştik. Yani buradan hayvan gelirse bu ağaç korusun, önden hayvan gelirse de önüne yaktığımız ateş korusun diye böyle bir yöntem izlemiştik. Ama bugün çok daha farklı bir teknolojimiz var. Barınağımızı, çadırımızı arabanın üzerine kuracağız. Yatacağımız yer arabanın üzerinde olacak. Buradan çadırımızı açacağız, merdivenle tırmanacağız. Yerden yılan gelse, köpek gelse, kurt gelse, domuz gelse fark etmiyor. Arabanın üzerindeyiz.
Süper.
Nasıl?
Süper.
Birazdan bunu açacağız abi. Bunun üzerinde evimiz oluşacak.
Hadi bakalım.
Terledim ha.
Hadi yapalım ya.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arabamızı bu konuma getirdik. Sizlere söylediğim gibi şu tarafta evimiz olacak, merdivenimiz inecek. Yan tarafa da sürpriz bir detay. Kamelya kuruyorum. Altına kamp sandalyelerini falan atıyorum Yasir abi. Mis gibi yemek falan pişiriyoruz orada.
Ya burası bildiğin bir ev gibi olacak.
Ha, bildiğin ev, bahçeli ev düşün. Kamelyası var. Merdivenle çıkılan dubleks.
Alt taraf birinci kat, üst taraf ikinci kat.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Ya İlla ki bu videoyu izleyen bir sürü kampçı var, kampa giden var, arkadaşları kampa giden var, ileride kampa gitmeyi düşünen insanlar var.
Evet.
Hepsi için aşırı öğretici bir video olacak.
Evet.
Hepsine ilham olacak, öyle söyleyelim.
Yani bilenler keyif alarak izlesin, bilmeyenler de kendine buradan bir pay çıkarsın. Olabildiğince bütün detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben başlıyorum çünkü birazcık uğraşmam gerek. Şimdi bu arabamızın üzerindeki bu şey ne? Şöyle kılıfını bir çıkartayım, az bir şey görün. Bu doğada hayatta kalmayı sevenlerin, kampçıların hayatını kurtaracak gerçekten efsane bir teknoloji. Tek seferde kuruyorsun. Yani şurada bir merdiveni var, onu göreceksin birazdan. Merdiveni çekeceğim, bir çevireceğim, arabanın üzerinde ev direkt kurulacak. Bir dakikamızı bile almayacak.
Hadi bakalım.
Bak izle şimdi. Ha bu arada bu Gipsy bize bunu gönderdi. Bu marka üretiyor. Ellerine sağlık. Ayrıca bize bu ürünü gönderdikleri için onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu kılıfı ıslanmasın diye. Çünkü kendi içinde yatağı var. Yani ekstradan yatak getirmemize gerek yok. Yumuşak yeri kendi içinde. Sadece bir örtüyü, yastığı koyacağız. Devam. Çıkartayım abi. Bunu kenara alıyorum. Sen benim yanıma gel. Şimdi bir tane detay var sadece. Şu yandaki cırt cırtları açıyoruz, tamam mı? 6-7 tane cırt cırtımız var. Bu cırt cırtları açacağız. Ondan sonra da merdivenimizi çekip kuruyoruz. Normalde kamp yapanlar iyi bilir. Çadır kurmak gerçekten zahmetli bir iş. Yani çadırın o demirlerini takmak, rüzgardan uçmamasını sağlamak falan zor bir iş. Birazdan arabamızın üzerinde bakalım nasıl olacak. Şunu da açıyorum.
Kaput çökmez mi lan?
Ne?
Kaput çökmez.
Çökmez. Nasıl yaptırdık? Bak burada yan barlar var. Bu yan barların üzerine iki tane de böyle ara aparat attırdık. Onun üzerine kurdurduk. Arabanın şasisinin üzerine kurulu yani.
Tamam.
Tamamıyla denge merkezine uygun. Şunu da açıyorum. Hazırız. Kuruyorum.
Hadi bakalım, bismillah. Çok heyecanlıyım.
Terledim ya. Hava sıcak. Şunları açtım mı? Bak. Merdiveni çekiyorum.
Oha!
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2.
Kapıyı ört, kapıyı ört, kapıyı ört.
Kuruyorum. 3, 2, 1.
Haydi. Oo!
<laughs> Dengeli oldu mu?
Bilmiyorum.
He?
Üstüne çıkınca anlarsın.
Ön taraftan bir bakayım istersen. Şöyle bakalım. Abi şuraya gelip bir bakar mısın? Bak. İlk barınak, son barınak. Nasıl?
Abi harika ya. Çok güzel oldu.
Bir de şu detay var, onu da göstereyim. Gel. Hops. Şu fermuarı açıyoruz. Bunu çıkardık. Burada da kamelyamız var.
Bu da tenten mi?
Abi bu da kamelyamız. Kaldır. Çek. Çek. Şöyle kilitleniyor Yasin abi sağa çevirince. Sağa çevirince kilitleniyor.
Tamam, kilitledim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracımızın üzerine hem evimizi hem de yan tarafına kamelyamızı kurduk. Birazdan biliyorum merak ediyorsunuz, içini çok merak ediyorsunuz. Sizlere hızlı bir şekilde evin içerisini göstereceğim. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Pencerelerini açacağız. Çadırımızın, evimizin bir özelliği daha var. Tavanı açılıyor ve gökyüzünü izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda ıslanmıyorsun, öyle söyleyeyim. Hepsini size teker teker göstereceğim. Ama öncesinde şöyle bir hem dinlenmek için hem de biraz eğlenmek için bir tane oyun oynayacağım. Daha sonrasında evin içini göstereceğim sizlere. Ekstra bir şeye ihtiyaç duyacak mıyız? Bizim için zararlı mı değil mi? Nasıl tırmanacağız? Kaç kişi kalabilir içerisinde? Ama öncesinde bir tane oyun oynayacağım. Arkadaşlar oyunumuzun ismi Zynga Poker. Zynga Poker dünyanın eğlence amacıyla oynanan en büyük oyunlarından biridir. Facebook hesabınızla giriş yapıp dünyanın her tarafından insanlarla hem webten hem de mobil bir şekilde bu oyunu oynayıp eğlenebilirsiniz. Kısaca oyunun detaylarından bahsetmek istiyorum ve sonrasında birlikte bu oyunu biraz oynayalım. İlk söyleyeceğim Hold'em masası arkadaşlar. Hold'em masasında oyuncu sayısını da oyuna giriş miktarını da siz belirliyorsunuz ve gündelik olarak en çok oynanılan oyun modlarından birisi. İkinci olarak da arkadaşlar turnuva merkezinden bahsetmek istiyorum. Turnuva merkezi World Poker Tour, Döndür Kazan ve Sit and Go adında iki farklı eğlence modunu içinde barındırıyor. Kendinizi geliştirince de şansınızı bu masada deneyebilirsiniz. Ayrıca etkinliklerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sürekli düzenli olarak etkinlikler oluyor. Bu etkinliklere katılıp görevleri tamamladıktan sonra da çok fazla çip kazanabilirsiniz. Arkadaşlar hadi gelin şimdi bir iki el oyun atalım. Biraz eğlenelim. Hold'em masasına giriyorum ve oyuna başlıyorum. Şimdi oyunda en önemli şeylerden birisi çok sakin olmamız, blöf yapmamız, soğukkanlı olmamız. Çünkü böyle olursa kazanma şansımız artacak. Gördüğünüz gibi elime gelen kartlar hiç de fena değil. Elimi görüyorum ve rakiplerime karşı gerçekten güçlü bir şekilde adım atacağımı biliyorum. İşte kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynaması gayet eğlenceli ve basit bir oyun. Şimdi tekrardan lobiye dönelim. Bu arada arkadaşlar oyuna saat serileri diye bir özellik geldi. Standart Hold'em masasında oyun kazandıkça birbirinden güzel saat badge'ler açılıyor ve siz oyun kazandıkça masanızın kenarında badge'ler böyle görünüyor. Videomuzun sponsoru Zynga Poker'e buradan çok çok teşekkür ediyorum. Zynga Poker iOS'ta ve Android'de indirmesi ve oynaması ücretsiz bir oyun. Siz de açıklamadaki linke tıklayarak oyunu indirip oynamayı unutmayın. Kampımıza devam ediyoruz. Şimdi artık en merak ettiğimiz yere geldik. Şuradan da şu çıtları açayım da pencerelerimizi de açarız birazdan. İçine girelim artık.
Bakayım.
Pencere var orada, pencere.
Aynen, şuraya şişi takıyorsun.
Birazdan onu demirleriyle sabitleyeceğim. Giriyorum abi. Ya Allah bismillah.
Hadi bakalım. Bakalım bir sakatlık çıkacak mı?
Şöyle bir kontrol edelim gücünü. Bence gayet dayanıklı yani.
Hadi bakalım.
Fermuarı var. Açıyorum fermuarını. Bu arada cırcır böcekleri de şampiyonluk istiyor. Bunun içinde bir şey var gibi. Oha! Bayağı geniş içi. Üst tarafı açılıyor, onu da açacağım. Şunu bir şöyle bir sarayım abi. Birazdan yemek yapacağız. Acıktık lan. Kanter içerisinde kaldım. Gerçek çadır kursak ne yapacağız hiç bilmiyorum valla. Bunu bir saniyede açtık.
Sen çok tatlı duruyor ya.
Nasıl görünüyor?
Harika görünüyor oğlum. Arabayla çok güzel oldu ya.
Gel giriyorum içine gel.
Ah.
Ha, fermuarı var. Bu herhalde sivrisinekten koruma.
Ya bu da şey, şimdi bunu kapatıyorsun, uyuyorsun içinde. Sineklik bu.
Bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en güzel icadı. Beni hep yediler.
Evet, yoksa yerler bak, görüyor musun?
Beni de hep yediler. Hep.
Ver abi, giriyorum içine.
Hep yediler beni de. Hadi bak.
Arkadaşlar hazır mısınız? Evimize giriyoruz artık birlikte. Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten yani şöyle söyleyeyim, 1,5 kişilik falan yatak var içerisinde. İki kişi rahat rahat sığar. Vallahi ben şöyle yattığım zaman yanıma da rahat rahat birisi yatar diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Ayaklarım da içeride. Hatta şöyle tam sığayım.
Test edelim mi?
Gel istersen yanıma.
Tamam.
Üstünü de açalım mı?
Açabiliyor musun oradan?
Aynen açıyorum üstünde.
Tamam, ben de geliyorum o zaman.
Oo! Şurası hem gökyüzünü gösterecek hem de su girmesini engelliyor.
Geliyorum.
Gel dur şöyle koyayım, senin gelişini de alsın. Ha?
Şu anda arabaya bir zarar vermiyoruz. Altı da yumuşak.
Hiçbir zarar vermiyoruz arabaya şu anda. Yumuşak. Nasıl?
Vallahi süper ya.
Yani uyulur. Ben üstünü de açayım mı? Bir gökyüzüne bakalım.
Haydi.
Sen şunu al. Hazır mısın?
Aç.
3, 2, 1. Nasıl? <laughs> Şurada da şeyleri var.
Oo, süper.
Onları da açayım, tam açılsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yasir abim içinde yatıyor.
Yani şurada da laylon var arkadaşlar, öyle açık değil şu anda, su geçirmiyor.
Su geçirmiyor. Sana şimdi bir şey soracağım. Sen bunda kamp yapar mısın? Yani bunda arkadaşına gelir misin mesela?
Ya şöyle benim
İki kişi burada rahat rahat yatabilir misin yani? İki kişi girsen rahat eder misin bunun içinde?
ya iki kişi rahat kalınır büyüklükte.
Bence de.
Ama ben şöyle düşünüyorum. Ben hani kamp muhabbetlerini seviyorum.
Aha.
Saygı da duyuyorum ama hani duş, tuvalet gibi problemlerden dolayı ben tercih etmediğim bir tatil çeşidi.
Anladım. Kamp merkezine gidersen mesela orada duşta, tuvalette oluyor.
O zaman da işte kampın bir amacı kalmıyor. Çok kalabalık insanlar oluyor. Kamp yapan insanların amacı zaten insanlardan uzaklaşmak, biraz daha az insanın olduğu yere gitmek ya.
O zaman dere kenarına gideceksin. <laughs> Dereden yıkanacaksın, taşla da sileceksin yani.
Yani hani o muhabbetlere geliyor. Onu da ben pek sevmiyorum.
Anladım.
Zaten çok tatil yapabilen bir insan değilim o yüzden.
Sürekli çalışan bir insanız normalde de zaten.
Aynen.
Beklentilerimin üzerinde.
Çok üzerinde, çok üzerinde net.
Yani
Yani bir kampçı böyle doğaya, yere çadır kuran bir insan kafayı yer. Yerle bir alakan yok.
ne kadar yüksekteyiz, gelip bir baksana.
Bak hani
Ya köpek möpek gelse, kurt gelse, domuz gelse buraya çıkamaz.
ayı gel.